Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün arkadaşlar ilk kamera videomuzda karşınızdayız. Karşınızdayım daha doğrusu. Biliyorsunuz arkadaşlar, sizlere kamera videoları başlayacağım vermiştim. Şu anda ilk kamera videomuzda karşınızdayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün oynadığımız oyun ismi Fruit Master. Ya aslında oyunun mantığı çok basit. Yani gelen meyveleri falan doğruyorsunuz. Böyle böyle bölümleri geçiyorsunuz. Ama zevkli bir oyun. Yani lakin tabii ki de bir yerden sonra oyun kendini tekrar ediyor. Yani aynı meyveler gelmeye devam ediyor sürekli. Siz de artık şu esnada şey yapıyorsunuz işte, adını siz getirin. Yeni bıçakları falan açıyorsunuz. Öyle öyle ilerliyor oyunda. Aslında oyunun mantığı bu kadar basit. Bugün arkadaşlar dediğim gibi ilk kamera videomuza başladık. Saçım başımda dağınık ama neyse artık bir şekilde başlayalım da abi. Diğer videolarda her şeyi hallederiz. Şimdi aga yapma ya. Bu arada tek bir tane hakkınız var. Onu yapamadığınız zaman levele en baştan başlıyorsunuz. Yapma oğlum ya. Gene kaçtı ya. Sizler nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Bu arada videoya güzel bir like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İlk kamera videonun şerefine. Şöyle bir şey yapalım. Ya oğlum ya. Oyunlarda donuyor ya. Şu an videodayım ya. Bir de videoyu 720p çektiğim için yani hem kamera hem de 720p olunca tabii ki de bir kasmalar donmalar meydana geliyor. Telefonda Samsung J5 yani 6 sene oldu telefon alalı. Haliyle tabii ki de kasıyor arkadaşlar video. Şimdi tamamdır, let's go. Yapma be abi. Tamamdır. Saçımı da şöyle bir indireyim ya. Aha. Vallahi güzel. O kadar donmaya rağmen hiç fena oynamıyorum bence arkadaşlar. Yapma ya. Misledik ya. Reklam da vermedi. Vay şerefsiz oyun ya. Normalde reklam verir de geçerim diye bu sefer reklam da vermedi. Bu arkadaşlar şu oyunu bu oyunun ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın bol bol. Böyle kamera videolarını devam edeceğiz. Zaten kamera videoları devam edeceğim bu arada artık. Yani kamerasız videoyla YouTube'da çok geliştirmiyor biliyorsunuz. Oğlum gene mi istedik, kafayı yiyeceğim ya. Bakın burnum da kaşınıyor sürekli. Çok güzel. Let's go abi. Yapma ya. Şu an oyun dondu için ben bu ihtimalle şu an videoda leveli geçemeyeceğim ama ya video bittikten sonra leveli geçerim her türlü zaten. Ya o iş bende yani. Bakalım şu limonu da bir doğrayalım abi de. Tamamdır. Ya aslında oyunun mantığı bu kadar basit derken gene mi istedik ya? Ya birazcık daha aslında arkadaşlar böyle sohbet muhabbet amaçlı bir video çekiyorum. Yani ilk kamera videomuzun şerefi işte. Ya böyle bir şey olsun istedim.
Yapma ya. Bu arkadaşlar şu an saat 7-8 gibi olduğu için hava karanlık ve tabii de yüzüm birazcık bulanık çıkıyor. Kusura bakmayın bundan dolayı. Şöyle bir tamam. Let's go. Olmadı ya. Neyse arkadaşlar son bir elde atıp videomuzu yavaştan sonlandıralım. Artık yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ya bu arada arkadaşlar 3000 izlenmiş videomuzda maalesef telif yemiş. Yani telife tabi tutulmuş. Ya paralı bir oyunu bedava indirmeyi gösterdiğim için maalesef videomuz kaldırıldı ki o videom 3000 izlenmişti yani düşünün. Derken bir daha o zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.